Sen ne yapıyorsun öyle? Nereye gittin?
Da oynuyorum.
Depodan ne alacaksın? Burada. Şşt. Şşt. Depodan ne alacaksın?
Buna ihtiyacım var.
Bakayım o neymiş? Görmüyorum. Budama makası mı?
Benim çocuk makası.
Tamam. Hadi gel. Nereden ineceğim? Merdivenden in bakalım. İn merdivenden. Ben sana açayım onu. Şimdi bunun küçük yapraklarını keseceksin galiba. Parmağına dikkat et. Parmağına dikkat et.
Ben.
Tamam. Parmağına dikkat et. Bastır. Burayı da keseceksin. Kes, bastır. Bastır. Bastır.
Bastıramadım.
Ver bakalım. Neden bastıramadın acaba? Kesti bak.
Evet, kesiyor ama bastıramadım.
Şurayı kesebilirsin. Bak şurayı kes, şurayı. Ucundan ama ucundan, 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 ucundan keseceksin.
Uzun yerleri kesebilirim.
Parmağına dikkat et.
Buradan kesebilirim.
Kes. Yamuk tutuyorsun ondan, düz tut. Düz. Bak böyle düz tutman lazım.
Ben yapalım.
Düz. Evet. Bastır. Bastır. Evet, bastır. Düz. Evet bak, aferin. Hadi tamam, kolay gelsin sana. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ustam kolay gelsin. Bakayım sana. Yüzüme bir bakar mısın? Kolay gelsin.